Herkese selamlar efendim. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir öncelikle diyorum. Spider-Man Brand New Day filminin güncel kadrosunu birazcık sizlerle konuşalım diyorum. Yani güncel kadrodan kastım şu ana kadar açıklanmış ve filmde olacağını bildiğimiz isimlerden bahsedeceğim. Tabii ki de şu an söyleyeceklerim filmin bütün genel kadrosunu kapsamıyor. Hala açıklanmayan veya açıklanacak, eklenecek isimler var bu arada filme. Biz şimdilik şu ana kadar bildiğimiz oyuncuları ve bu oyuncuların filmde hangi rolü canlandıracağı hakkında birazcık konuşacağız. Her şeyden önce sizlerden ricam videoyu bir like atarak destek olabilirsiniz. Hadi gelin bakalım Spider-Man Brand New Day filminin kadrosunda şu ana kadar bildiğimiz hangi isimler mevcutmuş. Tabii ki de ilk olarak kilit kadrodan bahsedelim. Yani e, kilit üçlü diye adlandırabileceğimiz Tom Holland, Peter Parker rolüyle, Zendaya, M J yani Michelle Jones Watson rolünde ve Jacob Batalon da Ned rolüyle gene klasik olarak, klasik üçlü olarak karşımıza çıkacak. Bunlar tabii ki de bildiğimiz alelade aslında isimler Spider-Man Brand New Day için. Peki diğer oyuncular, diğer aktörler, filmde göreceğimiz diğer karakterler kimler? Bunlara değinelim. Benim saçımda bir kalkıklık mı var şurada bir yerde? Dikelmiş. Okey, kalsın orada biraz. Şimdiki ilk büyük isimlerimizden birisi Mark Ruffalo, yani Bruce Banner, yani namı diğer Yeşil Dev, yani Hulk. Bruce Banner'ın, Mark Ruffalo'nun yani Bruce Banner olarak filmdeki olacağını biliyoruz. Sadece rolü ne kadar büyük ya da hangi etkilerde olacak, yani biz Profesör Hulk'ı mı göreceğiz, yani Endgame'den sonraki She-Hulk gibi yapımlarda gördüğümüz Hulk'ı mı, yoksa gene kontrolünü kaybetmiş öfkeli ve kızgın Hulk'ı mı? Bunun hakkında şu an kesin bir şey diyemem ama benim nazarımda eski o Incredible Hulk'ı görmeyi tercih ederim. Bunun dışında tabii ki de ikinci büyük ismimiz Jon Bernthal, yani namı diğer Frank Castle, Punisher karakteri filmde olacağını biliyoruz. Hatta set fotoğraflarında Punisher'ın kendisini bizzat görmesek bile e, Punisher'ın War One diye geçiyor herhalde. Punisher'ın savaş minibüsünü görmüş olduk. İlerleyen günlerde de belki yayınlanırsa inşallah set fotoğraflarında Punisher'ın bizzat kendisini de görürüz diye düşünüyorum ama Punisher'ın bu filmde olması gayet iyi çünkü bu film sokak seviyesinde bir Spider-Man filmi olacak. Spider-Man'in klasik alışık olduğumuz çizgi romanlardan, animasyonlardan alışık olduğumuz sokak seviyesi New York'taki e, yeraltı suçlularını ya da süper kötü diye tabir edebildiğimiz Spider-Man kötüleriyle olan mücadelesini göreceğiz. Punisher'da bir sokak seviyesi filmi için gayet ideal bir karakter. Zaten bunu hem kendi dizisinde hem de Daredevil dizisinde görmüştük. Punisher'ı geçtiğimizde ise filmdeki göreceğimiz süper kötülerden biri, yani Scorpion karakterini canlandıran Michael Mando karakterini göreceğiz. Kendisi e, en son Spider-Man Homecoming'in sonunda After Credits'te görmüştük. Vulture'la konuşuyordu. Spider-Man'den intikam alma yemin ediyordu ve bu filmdeki e, kötülerimizden, süper kötülerimizden birisi de Scorpion olacak. Şunu söyleyeyim, bazılarınız, şimdi ara veriyorum ama filmle ilgili bir detay vereceğim sizlere. Bazılarınız diyor ki film çok çorba gibi oldu. Çok fazla karakter var ama bilmeniz gereken bir şey var. Filmin başlarında biz halihazırda uzun zamandır, yani No Way Home'dan sonra kaç yıl olduğunu hatırlamıyorum. Ya dört yıl ya da beş yıl boyunca bir Spider-Man göreceğiz. Spider-Man'lik yapmış bir Peter Parker göreceğiz. Ve biz bu dönemi, o Brand New Day ile No Way Home arasındaki dönemi bize aslında hızlandırılmış bir flashback olarak gösterecekler. Aynı nasıl Fantastic Four First Steps'ta yaptılarsa ilk başta bir beş on dakikalık bir hızlı bir edit yapmışlardı. İşte Fantastic Four'un güçlerini almasını, Mole Man ve diğer süper kötülerle kapışmasını falan bize göstermişlerdi. Buna benzer bir şey göreceğiz. O yüzden filmde bu kadar çok süper kötü var muhabbeti çevirmemizin sebeplerinden biri de bu. Spider-Man'in önceki yendiği düşmanları da görmüş olacağız. Biz bu izlemediğimiz süreçte Spider-Man'in başında neler geldiğine de şahit olacağız. O yüzden filmin kadrosunun geniş olması aslında kötü bir şey değil. Onu da söyleyeyim. Film çorba oldu ya da çok doldurdular demeye gerek yok yani. Bunu da size bildirmiş olayım. Bunu da geçtiğimizde bir sonraki isim hala gizemini koruyor. Sadie Sink. Hala hangi karakteri canlandıracağı belli değil ve şöyle bir haber geldi. Marvel e, film çıkana kadar Sadie Sink'in hangi karakteri canlandıracağını bize göstermeyecekmiş ya da açıklamayacakmış. Bunun filmin en büyük gizemlerinden biri olarak adlandırıyorlar. Tabii ki de teoriler var. Bunun en büyük iki teorisi, bir tanesi Gwen Stacy'yi canlandıracak ki benim şahsen isteyeceğim bir şey ama Spider-Gwen değil. Ben klasik bildiğimiz Amazing Spider-Man'da gördüğümüz Gwen Stacy'yi görmek istiyorum. E, Spider-Verse'deki Spider-Gwen'i değil. Bu birinci e, söylenti teori. İkinci teori ise Mary Jane Watson olması. Ama tabii ki de bunun farklı varyasyonları da var. Belki şu anki M C U evreni altı bir altıdaki Mary Jane Watson da olabilir. Alternatif bir evrenden gelen örümcek adam güçlerine, örümcek güçlerine sahip olan farklı bir Mary Jane varyantı da olabilir ki çizgi romanlarda olan bir şey yani. Mary Jane'in de Spider-Woman diye adlandırayım. Spider-Woman ya da Spider-Girl derseniz artık hangisi olduğu dönemler, alternatif evrenler var. Bunlardan biri olursa ben şaşırmam. Fena da olmaz aslında. Eğlenceli olabilir. Ama dediğim gibi ya Gwen Stacy olacak benim nazarımda ya da Mary Jane Watson olacak. Bir sonraki ismimiz Lisa Colon. Lisa Colon, Lisa değil pardon, Lisa Colon. Filmin kötülerinden biri olacağı söyleniliyor. Ama ne yazık ki hala hangi karakteri canlandıracağı da bir gizem olarak sürmeye devam ediyor ama e, bu Sadie Sink gibi büyük ihtimal çok büyük bir gizem olarak kalmayabilir. İlerleyen dönemlerde bunu bir şekilde ya açıklarlar ya da bir şekilde sızdırılır gibime geliyor. Geçtiğimizde bir sonraki isim daha en son eklenen güncel bir isim. Tramell Tillman. E, kendisinin şu ana kadar hangi rolle oynayacağı belli değil ama çok büyük iki tane teori var ki bunlardan biri, hatta ikisi bile benim için mantıklı. Bir tanesi Norman Osborn olacağı yönünde. Evet, siyahi bir karakter ama biz e, Your Friendly Neighborhood'da siyahi bir Norman Osborn gördük. Yani daha önceden gördüğümüz, bildiğimiz bir şey siyahi Norman Osborn. Ki şahsen ben orijinal çizgi romanlardaki gibi beyaz tenli turuncu saçlı Norman'ı tercih ederim ama e, bu olabilir. İkinci teorisi benim daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü söylentilere göre Tramell'in bir villain'ı, kötü karakteri canlandıracağı söyleniliyor. Bu da Tombstone oluyor. Filmde Tombstone olacağına dair daha önceden de işte bu oyuncu açıklamadan önce de söylentiler vardı.
Bence mantıklı. Tombstone Spider-Man'in en ikonik villainlarından bir tanesidir. Bir mafya üyesidir, hatta mafya lideridir. Yeraltı dünyası, New York'un yeraltı dünyasının sevilen, sayılan, sevilen değil de sayılan, saygı duyulan tehditkar karakterlerden bir tanesidir. Ve ben filmde bir Tombstone görmek isterim. Bir live action Spider-Man filminde görmediğimiz bir karakter. Değişiklik olur. Hoşuma da gider. Siz ne isterdiniz bu karakterin, daha doğrusu bu aktörün hangi karakteri canlandıracağını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bunun dışında tabii ki de kadroya yeni eklenen bir karakterimiz daha var. Florence Pugh'un canlandıracağı Pugh. Pugh diye söyleniyor değil mi? Florence Pugh. Florence Pugh'un canlandıracağı Yelena karakteri, yani yeni Black Widow'umuz. Yeni New Avengers'ımızın teknik olarak lideri olan Yelena Belova karakteri. Bu filmde bence çok büyük bir role sahip olmayacak. Çoğu insan diyor işte bu karakterin bu filmde ne işi var falan, niye eklediniz tarzı. Benim tavsiyem ya filmin sonunda ya da filmin en kötü after credits'inde, post credits yazılardan sonraki sahnesinde gözükeceğini yönünde. Teorim de şu, bileceğiniz üzere Thunderbolts filminin ya da New Avengers filminin artık ne derseniz after credits'inde biz ne gördük? Fantastic Four dünyaya geliyordu ve e, New Avengers da dünyanın yeni koruyucusuydu. Büyük ihtimalle Florence, Florence diyorum, Yelena Spider-Man'i, Peter Parker'ı yeni New Avengers'a katılması için ikna edecek ya da bu biraz absürt bir teori çünkü direkt gel bize katıl demesi ki halihazırda zaten teknik olarak Spider-Man bir Avengers sayılıyor mu sayılmıyor mu onu bilmiyorum. Herkes Peter Parker'ı unuttu ama en son Spider-Man bir Avenger'dı, Infinity War olaylarında dahil olmuştu. Diğer bir teori ise e, Yelena ve diğer New Avengers üyeleri dünyadaki diğer kahramanları uyaracak. Doom'a karşı ya da farklı bir evrenden gelecek bir tehdit var. Biz bunun haberini aldık. Fantastic dörtten falan öğrendik muhabbeti. Bunun için herkesi bir araya topluyoruz tarzı bir muhabbet çevirebilirler ki en mantıklısı bu. Dediğim gibi e, Yelena karakterini ya filmin sonunda ya da post credit sahnesinde göreceğiz gibime geliyor. Bunlar şu ana kadar bildiğimiz isimler. Peki daha eklenmesi gerekenler ya da ekleneceğine dair söylentiler olan isimler var. Bir tanesi J. Jonah Jameson karakteri. Ee, henüz resmi olarak eklenip eklenmediği söylenmedi ama bir Spider-Man filminde benim nazarımda olmazsa olmazıdır J. Jonah Jameson. Hatta herhangi bir Spider-Man yapımında. O yüzden J. Jonah Jameson karakterinin olacağını resmi gözüyle bakabiliriz. Diğer bir söylentilere filmde işte e, Daredevil'ın ya da Wilson Fisk'in olacağına dair. Çünkü dediğim gibi Brand New Day bir nevi sokak seviyesi bir Spider-Man filmi olacak. O yüzden yani ufak bir en kötü detay niteliğinde Daredevil ya da Wilson Fisk'i, Kingpin'i kullanmalarını düşünüyorum. Dediğim gibi bunlar şu ana kadar sadece şu ana kadar açıklanmış ya da bildiğimiz isimler. Filmin çekimleri hala devam ediyor. Hatta teknik olarak aslında yeni başladı sayılır. O yüzden ilerleyen günlerde, haftalarda, aylarda daha fazla bilgi, daha fazla set fotoğrafı, filmle, hikayesiyle, senaryosuyla ilgili daha fazla bilgi ve yeni eklenecek oyuncular hakkında bilgiler edinmiş olurum diyorum efendim. O zaman tekrar bu tarz videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Bay bay.